Sırada tatile çıkacak çocuklu aileleri yakından ilgilendiren bir haberimiz var. Antalya'da bazı oteller onları düşünüp bir fark yarattı. Çocuklara özel plajlar açtı. Özay Erat da o plajları test etti.
Kaleden büyük valla.
Volkan!
Çocuklar sağlıkla, güvenle, ailelerin içi sine sine hem onlar tatil yapsınlar hem de çocukları güzel vakit geçirsin.
Kesinlikle, çünkü biz tatil yapmıyoruz onlarla olduğumuzda, onların peşinden koşturuyoruz. Onun için bu da bizim için çok yorucu oluyor.
Ama artık öyle değil. Denizin, güneşin, kumun, kısaca tatilin tadını aileler çocuklarıyla birlikte ama ayrı plajlarda geçirecek. Böylece hem büyükler hem de çocuklar tatilin tadını çıkarabilecek. Çünkü otellerde çocuk plajı uygulaması başladı.
Bizim tercihimiz de o yönden. Yani kesinlikle bu tür mekanları tercih ediyoruz o nedenle. Çocuğumuzun eğleneceği mekanlar bizim için çok daha önemli.
O mekanlardan biri, hatta ilki Antalya Beldibi'nde.
Büyükler için ne düşünüldüyse çocuklar için de hepsi var.
Merak ettik ve plaja girdik. Karşılama özel çocuk meyve kokteyliyle başladı.
Allah!
Meyve kokteylimiz.
Bir tane gol atacağım.
Anne ve babalar çocuklarını kendi elleriyle buraya teslim edip denize giriyor. Onlar da kendi dünyalarında tatil yapıyor.
Çünkü bunlar rahat edecek ki anne baba da rahat tatil yapsın.
Ufaklık, senin adın ne? Gel bakalım.
Ela.
Kum oynadın mı?
Oynayacaktım ama annem ve babam resim çekeceğim için buraya götürdüler benim.
Ela'yı ikna etmek zor. Bilmiş mi bilmiş.
Hayır, hayır, hayır.
Onu bırakıp içerilere doğru geçtim. Annelerin, babaların ziyaret saati.
Çocuklarımızı güvenli bırakıyoruz. Kendimiz de eğleniyoruz aynı zamanda.
Çocuklar için çok eğlenceli. Yani burada bırakıp ben şurada istediğim gibi eğlenebiliyorum, yüzüyorum.
Çocuklar kum mesaisinde, annelerin sesi çıkmıyor. Ne kadarlık?
1,5 yaşında.
1,5 yaşında bakıyorum böyle suyun içerisinde, kumun içinde hiç endişe duymuyor musunuz?
Yok, yani burada hiç şey yapmadım. En başta vücutlarındaki enerjiyi, elektriği atıyorlar.
Tabii tabii, enerjisini atıyor bir kere her şeyden önce. Yaratıcılığı gelişiyor. Çünkü artık günümüzde şehirde bunları yaşayamıyor. Parka götürüyoruz falan ama yetersiz oluyor yani. Ancak bunu tatilde yaşayabiliyor.
Merve Balcı, Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencisi. Tatilde çocuklara eğitmenlik yapıyor. Para kazanıyor ama sadece para da değil.
Okuyorum. Çamurla uğraşıyorum sürekli. Onun faydasını ben hala bu yaşta görüyorum. Onlar da göreceklerdir bunun faydasını. Kendilerine ait şeyler, fikirler çıkarmayı öğrendiler. Ev yapıyorlar, araba yapıyorlar, beraber bir şeyler yapmayı öğrendiler.
Kum bir anlamda Doğanın çocuklara sunduğu en doğal oyuncaklardan bir tanesi. Bırakın çocuklarınız kumla oynasın. Hem gelişimleri daha güzel oluyor. Hem bilgi paylaşma, öğrenim parmaklarını kullanıyorlar. Elektriklerini atıyorlar. Fiziksel olarak daha büyük bir motivasyona kavuşuyorlar. Öyle olunca anne ve baba da çok rahat bir şekilde denize giriyor. Öyle mi?
Öyle.
Burada kumla çok haşır neşir. Sağ olsun öğretmenlerimiz de çok ilgileniyorlar. Bayağı memnun, mutlu oluyor.
Yakın takipteyim. Ela peşimden ayrılmıyor. Efendim burada minik bir prenses var. Biraz önce aramız çok kötüydü. Şimdi bu prenses bize ne yapacak?
Gaz Anadolu'nu şu an yüce bir darışı. Bağ yeryüzünde o cennetin barışım.
Süpersin. Devam et. Süpersin. Çocuk sahilindeki şezlonglar ve şemsiyeler minicik. Her biri özel yapım. Sana şezlong kalmadı mı?
Kalmadı.
Bana da yok. Ne yapıyoruz?
Uyuyoruz.
Şöyle bir kaldıralım bakalım seni. Kalk bakalım.
Çok soğuk, soğuk.
Ama biz ısıttık. Nasıl mı? Su savaşıyla. Birazcık vallahi buraya kadar gelmişken hepinizi ıslatmadan geçemeyeceğim.
Gidelim.